İlişkiniz nereye doğru gidiyor? Bir bakalım, birkaç kart açalım sizler için. Acaba ilişkim ya da aramızdaki döngü, aranızdaki bağ her neyse mesela. O nereye doğru gidiyor, nasıl bir noktaya varabilir diye merak edenler için. Öncelikle güzel bir jest alabilirsiniz. Evet, karşı taraftan, niyet aldığınız kişiden bir hediye veya bu yani güzel bir söz, iltifat da olabilir, güzel küçük bir adım bile olabilir. Devam edersem eğer onun hayatında kalıcı bir iz bırakmış gibisiniz. Yaşadıklarınızla, görüşmelerinizle olsun, yakınlaşmalarınızla olsun iz bıraktım ben de. Ve içinde aslında size karşı dolup taşan bir sevgisi olduğunu, yoğun bir hissiyatla baktığını ama bazen ister istemez toksik huylarınız ve ikinizin de inatçı tavırları yüzünden bu güzellikleri göremediğinizi görüyorum. Yani ikinizin de bu güzelliklere odaklamanız daha iyi. İnatlaşma, huysuzluk ya da ani tavırlar, bunlardan kaçının. Bunlar gerçekten sizi daha fazla toksikliğe sürüklüyormuş. Yani bu bir uyarıydı geleceğiniz için. Devam edersem eğer bekleyin çünkü o sizi her şeyde, her yerde arıyor. Yani hatta o umutlu, ateşli bir aşk, ateş yani duygular tekrar alevlenebilir ilişkinizde. Tekrar o duygusal ve derin bağlantınız gündeme gelebilir. Zaten birçoğunuzun telepatik bir bağlantısı olduğu için bu hisler kendini gösterebilir. Sizi çok özlediğini bakın itiraf etti. Deli gibi özlüyorum, enerjine çekiliyorum. Şu an kendimi çok büyük bir yalnızlık içinde hissediyorum. Boşlukta, ikiniz de aslında şu an bir yalnızlık evresindesiniz. Ama ikiz alev olduğunuz için ve az önce de söylüyordum, doğal ve inkar edilemez bir bağ kurduğunuz için kader sizi tekrar bir araya getirebilir. Tekrar bir kavuşma, o özlemlerin, o beklemelerin jestlerle son bulması olacak. Yeter ki ikiz alevlerde bu hep olur. Bazen engellerin sorun yaratması, bazen tarafların birbirine çok tepkisel yaklaşıp olayları abartmalar. Bunları yapmazsanız eğer, yani ilerisi için büyütmeyin. Göreceksiniz ki bu yaşadıklarınız aslında bir dönem, size bir ders. Bunlara dikkat edildikçe ilişkinizdeki enerji daha da kuvvetlenecek tarzında etkiler aldım. Bunları söyleyebiliriz geleceğiniz için.